Tabii ki duydu.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Halde biliyor musun?
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar?
Tom, Tom atkı prodüksiyonundan baş atkı yapımcısı.
Yeni gelen bir güncelleme vardı bildiğiniz üzere arkadaşlar.
Atkıcısı. Sen bir atkıcı mısın?
Onda da bir tane uzaylı bölümü vardı.
Sorma olmasa sorma. O halde dediğine gireyim. Sence hangi kumaş en iyi atkıyı yapar?
Şu şekilde gidip göstereyim. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyor olabilir.
Bunu cevaplamak biraz zor.
Film açık.
Evet evet cevaplaması zor. Bu atkı dünyasındaki en büyük tartışma yıllardır süren.
Arkadaşlar evet. Böyle bir evimiz vardı.
Biliyor musun? Bana göre olay kumaş hangi kumaşı seçtiğin değil.
Şimdi arkadaşlar ben buradaki birkaç gizli yeri göstereceğim.
Olay bütünüyle atkı deneyimi. Atkı deneyimi mi?
Arkadaşlar şimdi ya gizli yer dedim de gizemini.
Evet. Bak ben aslında teknolojiyi kullanarak atkı limitlemelerini kırmak istiyorum dostum.
Arkadaşlar bu arada en sevdiğim şey benim şu oldu. Bildiğiniz üzere mesela şu evlerde yazı yazdığınızda direkt önüne geliyordu.
Bir aplikasyondan bahsediyorum. Yıkadıkları bütün atkıları deneyebileceğim. Hatta daha dikilmemiş bile deneyebileceğim bir şey bu dostum.
Ama bunda mesela buraya geliyor.
Kısıtlama yok.
Mesela şuraya
Kısıtlama yok. Duvarlar yok, sınırlar Atkılar her yere gidebilir.
bir şey yazayım. Ne yazayım?
İşte bu yüzden ismi de Sonsuz Gardırop.
Bunu yazdım ve mesela sarıya ya da turuncuya, maviye boyadım.
Evet, bu muhteşem. Sizi patronumla tanıştırmalıyım. Ben her şeyi duydum.
Gördüğünüz üzere bence çok güzel bir şey olmuş.
Ve buna bayıldım. Bu olamaz, bu olamaz, bu olamaz.
Neyse arkadaşlar eve girdiğimizde arkadaşlar bakın giriyoruz.
Buna inanamıyorum. Ay, şey, çok heyecanlıyım. Yani sahnede şarkı söylemek bir nebze ama sahnede atkılardan bahsetmek gerçekten çok farklı.
Buradan girelim. Hatta en üst kattan da girebilirdik daha kısa olabilmesi için.
Tek bildiğim şey harika olacağım çünkü atkılarım bir harika.
Hatta en üst kattan gidelim. Arkadaşlar asansörden çıkıyoruz.
Yarın bütün ev yatacak ben kesinlikle bile utandırmadım. Her şey harika gidiyor.
Ve arkadaşlar en üst kata girdiğimizde bütün tuşlara basıyoruz.
Atkı severler dikkat, her şeyi bırakın. Bu tanıdık bir ses. Bu akşam çok özel bir konuğumuz var. Size genç bir tasarımcıyı tanıtmak istiyorum.
Arkadaşlar bu arada vurur diye bir ses gelmeye başladı.
Onun atkı piyasasını baştan yaratacağına kesinlikle inanıyorum.
Arkadaşlar aşağı iniyoruz. Ve bakalım. Evet, gördüğünüz üzere burada şekilde bir el çıkıyor ama ben bunu size rahatça gösterebilmek için şunları kapatayım.
Angela, olduğun yerde kal. Yeni tasarımcı sen değilsin artık. Tom, sahneye gel lütfen tatlım. Bugün kokteylde Tom beni kenara çekti ve yaratmış olduğum mükemmel yeni sonsuz gardıroptan bahsetti.
Yo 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 ben kenara çekmedim, kenara çekmedim. Hayır, sanırım bir hata oldu.
Evet, bir hata olmuş olmalı.
Arkadaşlar evet. Ama buradakiler gidiyor.
Yıllardır gardırop ve tekildi.
O zaman arkadaşlar.
Açıklayabilir. Saat tam dokuzda. Ofisimde. Atkı stajının ilk gününde tabii ki.
Arkadaşlar evet.
Angela! Angela, dur bekle.
Şu anda bir şeyler kırıldı.
İstediğim atkılarımı göstermekti ve mesajımı iletmekti.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada bir şekilde uzaylı elleri çıkıyor.
Herkes için havalı Ve sense gidip benim yerimi yok ettin.
Aşağı iniyoruz.
Angela, özür dilerim. Ben
Işıkları açayım şuradan.
Partinin yıldızı nasıl olur bilmiyorum.
Sanırım insanlar beni seviyor.
Burada da bir el çıkıyor ve üstüne geldiğimizde gerçekten bu şekilde bir şey oluyor.
Evet, artık Thomas'la bir var ve sonsuz gardıroptan bahsetmemi istiyor.
Şurada da bir el var.
Bunun benimle alakası yok.
Aşağılarda da bir el var ve burası patlamış.
Var olmadı. Henüz.
Daha şu şekilde dışarı çıkalım.
Ama her şeyi planladı bile kafamda.
Buradan bize ne hava veriyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere ona bastığımız için bu bu şekilde kalkma da yani kalkıyor gibi gösteriyor.
Aklındaki tamamen senin askılarından oluşacak. Sonsuz gardırobu, sıcak oyunlar bir tık ötede. Soğuk testleri onu sorgulamam gerekiyor.
Hatta içeride böyle kalkış sesleri geliyor.
Bu harika. Duyulmuyor. Ben de bunu kastettim. Daha hiç
Arkadaşlar bu bu şekilde bir gizemdi.
Bir aplikasyonu yapmam gerekiyor.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Şimdi sonsuz gardırop. Yapabilir misin?